Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft Survival arkadaşlar devam ediyoruz. Bölümün üçünü çekiyoruz arkadaşlar. Video dışında bayağı geliştik arkadaşlar. Ev böyle oldu. Kerem kendine ev yaptı. Sonra bayağı gelişti. Bir dünya gap yaptı kendine. Yarısını bana attı. Kendime havuz yaptım arkadaşlar.
Evet. Evet.
Kırmızı halı yaptım. Parkemi değiştirdim. Arkadaşlar yaptığımız değişiklikleri göstereyim. Kendime arkadaşlar biraz önce havuz yaptım. Böyle. Biraz önce havuz yaptım. Kerem niye koydun bu
Bu hangi hangi blok bu? Ha, beton tamam.
Sonra parke yaptım buraya bir tane. Kerem
Benden çaldı ama benden çaldı. Benden çaldı. Benden çaldı. Benden çaldı. Ne yapıyorsun?
sataşma oğlum, sataşma.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar buraya bir tane yapı hilesi yaptı Kerem. Burada sandık sandık. Oğlum vurma vurma, öldüm ya.
Bana vuruyorsun lan. Bana niye vuruyorsun?
E sen vurdun diye vurdum ben sana.
<laughs>
İşte arkadaşlar böyle bir yapı hilesi yaptık.
Dışarıdan göster dışarıdan. Ben yaptım.
Kırmızı.
Ben de şey yapma.
Arkadaşlar bakın baca hilesi. Böyle bir havuz var arkadaşlar. On numara bir havuz.
Çocuk da zenginliğini göstermek için havuz yaptı. Ben de benim de köpeğim oldu. Köpek kulübesi yaptı.
Evet arkadaşlar. Kerem de köpek evcilleştirdi. Kendine köpek kulübesi yaptı. Hatta ismi isim bile yaptı.
Şimdi tipimiz olmadığı için böyle yaptık.
Dogi. Kerem şunu bir ittirelim de girsin şuraya.
Aklıma isim gelmedi. Yorumlara isim yazın da onu koyayım. Dogi ne ya? <laughs> Aklıma isim gelmedi. Bir dakika ittireyim.
Bir itelim girsin.
İ, i, i. Tamam tamam girdi. <laughs> Tamam girdi girdi tamam.
Girmedi, dur. Oğlum.
Hop girdi. Bulaşma.
Oğlum vurma. Dur ben de bir tane gap yiyeyim. Canım dolsun. Köpeğine vurayım, döveyim mi Kerem? Oğlum oklama.
Sakın ha, silahımı çektim. Sakın. Bir şey saldırmak yok.
Bak Kerem, game moda geçelim. Evini T N T'lerle donatırım.
Ya yok öyle bir şey. Game mode yok bunda.
Oğlum atma.
Oy. Oy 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 oy.
Hadi gel Fatih.
Parlıyorsun kanka. Parlıyorsun. Kanka parlıyorsun. Lan. Lan. <laughs> Hayır. Sıkıştım. O kadar gameplay boşa yapmadık.
Tamam bu sefer kaç. Tamam tamam pes edin.
<laughs> Za.
İşte arkadaşlar bugün arkadaşlar bir de Kerem büyü masası yapmıştı. Kerem büyü masasını ne yaptı?
Burada. Ama kitaplığımız yok.
O zaman kitap yapalım. Bende bir iki şeker kamışı vardı galiba. Bir dakika.
Ee, deri de bende var. Ama o şekil şeker şekir. Şeker kamışlarına e, farm yapalım kanka. Ver onları bana varsa. Ver onları.
Var da Kerem sonra yaparız. Önce bir şu büyü masasını yapalım da. Derileri, deri, bir tane de oğlum yaptın mı?
Yaptım da. Yaptım oğlum elimde.
Tamam.
Koyayım. Eh.
Buraya değil.
Sadece kitap için. Hayır, kalma. Ver onu bana.
Çalmadım oğlum, şuraya koyacağım.
Ver. Kitaplığı nereye koyacağız?
Oğlum sonra bir yere koyarız işte. Etraf sonra koyarız oğlum. Oğlum dalma. Bak banlar
Allah'ım yarabbim ya. Çalıyor bir de.
çalmıyorum oğlum. Özellikle oraya koyalım diye ayarladım burayı. Şaka şaka. Burada eksolatlar var arkadaşlar. Kerem yeter.
<laughs> Normal koptu mu? Bir sürü okum var kaç. Kaçma. Kaçma.
Kerem nereye gittin? Kerem. Oğlum nereye gitti bu çocuk? Tamam oğlum yeter. Oğlum yeter.
<laughs> Kanka, e, kanka e, şeyler geldi.
Bir dakika arkadaşlar.
Ya ama e, şeyler geldi işte. Bu arbaletli olanlar geldi. Bekle, öldürüyorum. Lan siz niye geldiniz? Baskın başlatalım mı? Öldürüyorum. Kötü kehanet gücü. Gönüllü sürgün. Ya. Olala mamma mia. Gel gel gel. Ee, şey yapalım şey. Ee, bir dakika. Kalkanımı boyayacağım. Kalkanımı boyadım. Nasıl? Hmm. Hmm. Hadi gel. Hadi gel. Arkadaşlar baskın başlatıyoruz. Hazır mısınız? Baskın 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 baskın. Altın elmamı ye kanka. Bugün olayımız bambaşkaydı ama canım istedi. Baskın yapacağız. Hadi bakalım. Baskın başlatacağız. Başlıyor kanka. üç, iki, bir.
Bir köylünün yanına gitmen lazım önce.
Köye giremedik. Ay, oğlum köyde köylü kaldı mı ki? Kestiniz hepsinizi. Hepsinizi. İşte öyle bir şeyler. Oğlum. Lan ay, tamam başladı başladı. <laughs>
Köye tam girmedik ya ondandır.
Blok var tamam. Blok, blok konusunda sıkıntımız yok. Bir yukarı çıkalım kanka. Kalın böyle böyle. <laughs> Kanka köylülerin hepsi orada toplanmış. Açma sakın kapakları. Açarlar.
Bu arada nerede şeyler? Pillager'lar?
Gelecekler. Yavaşlar. Plager'lar, plager. Kanka belki Evoker gelir ya. Evoker'ı e, demir baltayla üç vuruşa öldürebiliyorum. Sinir bozanlar çok sinir bozucu sadece. Bakalım. Oğlum nerede bunlar? Ladin ormanı çok ağaçlık ya. Lan bir Dereci. Tam evlere de girmemişler. Şöyle kapıyı kapatalım. Bir yukarı çıkıp bakayım.
Ben köyde kalacağım. Burada. O birini öldürdüm.
Tamamdır. Arbale sesi geldi zaten. Dandırı dandırı. Legolas! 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 Oh my god. Eh. Öl. Ölmüyor. Bir dakika. Demir baltamı harcamayacağım. Evoker'ı bekleyeceğim. O yüzden kılıçla vuracağım sana. Tamamdır, çok iyi. Ee, şöyle. Şu şurada dursun. Bunları öldürdük. Oklarımı alayım ben. Şöyle şöyle. Başka kurt var mı? Yardım edebilecek kurt var mıdır? Vardır. Vardır. Yok mudur? Vardır. Hayt. Ah, burası sıkışmış. <laughs> Zümrüt beleş. Beleş.
Oğlum zümrüt mü çıktı içinden? Aa, bende de yok.
Ee, kaç tane kaldı? Bir tane de burada. Bir tanesi de burada. Lan oğlum arkama geçmeyi bırak artık. Tamamdır, bu da öldü. O baltalı geldi. Baltalı geldi. Oha kaç vurdun lan? Bak. Bak. Lan çok vuruyormuş. Ben bilmiyorum. Of tamam. Golden Apple. Lan geliyordu. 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 Okla indireceğim. Tamam, tamam öldü öldü öldü.
Kehanet geldi mi yine üstüne?
Yeni dalga. Yok. Yeni dalga geliyor kanka. Kalkanımız var, o var, şu var. Yemek şurada dursun. Tamam. Yemek ye. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Şuradan geliyorlar.
Şurada şurada şurada. Bak bayraklı bayraklı. Bayraklı var. Tamam. Lan. Oğlum tutturamıyorum. Koşuyor.
Hayır öldüm ben.
Ha öldü. Öldü öldü. Şurada.
Geliyorum yine.
Öldürdüm birini. Bana sıktı. Nereden sıktı? Şuradan sıktı. Şurada bir yerde. Şöyle vurayım. Salladım tutar inşallah diye. Oo, nereden vuruyor? Ha buradaymış. Lan oha büyülü. Hadi lan düştün hadi. Hadi lan büyülü. Hadi hadi büyülü. Hadi hadi büyülü arbalet. Kim lan? Yok düşmemiş tamam. Ama X P'si için giderim. X P X P X P. Bir büyü basacağız.
Bir dakika Kerem geliyorum.
Lira lokumu alayım.
Ha köyün yerini unuttum.
Bir tane intikamcı var. İntikamcı. İntikam mı alacaksın sen benden? Bıdı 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 bıdı. Öldürdüm. Allah! Lan çok korktum.
Hı,
Hmm. Zümrüt beleş aldım. Şurada X P var. Aldım. Hayır hayır hayır. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok. Tamam sıkıştırdım sıkıştırdım. Usta Bedwars taktikleri kardeşim. Usta Bedwars taktikleri. Öldürdüm. Tamamdır bu da gitti. Uf, yemek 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 yemek. Bir kişi daha kaldı. Nerede? Buralarda bir yerde herhalde.
Bu baskını önleyip kapatalım. Bu arada kaç dalga oluyordu Kerem?
E, bilmiyorum. dört veya beş. Aha. Boruyu çaldılar gene. Evoker. Evoker istiyorum. Hadi Evoker.
Oğlum cadı var.
Uyandırıcı istiyorum ulan. Uyandırıcı istiyorum. Ölmeme totemi istiyorum falan. Güzel güzel. İstediğimi alıyormuşum. Kanka benim yay kırılacak. Hadi lan. O, o çıksın ve üzerine çıkmadı be. Aga be. Aga be.
Kerem bu kadar.
Şöyle çıkalım.
Baskını önleyince yeni bir başka bir video çekeriz sonra.
Hayır ya, baskını görmek isteyenler vardır.
Ama baskını çektik işte.
Geliyor biri. Gel, geldi biri geldi.
Video bu kadarlık yeter.
Oh, Revenger geldi. Beleş eğer kanka sana saldıracak. Bir dakika. Yok bana odaklanmış. Saldır saldır. O kafa atıyor bu arada.
Kerem,
O kafa. Kanka bebek zombi tarafından öldün. Of her yere yıkıp yıkıp geçiyor. Öldün kardeşim.
Kerem sen de gel videoyu bitirelim işte.
Öldün, ısrar etme. Ama cadı var. Cadı var. Şey basıyor. Ee, yeni, yenilenme basıyor Revenger'a. Lan öldürmese.
O zaman ben burada bitiriyorum videoyu.
Tamam cadıyı öldürdüm. Kızıltaş düştü.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kanka bitirme.
Hoşçakalın. Bye.